Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir K-pop haberiyle karşınızdayım. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videonun başında söylediğim gibi bugün e, yeni bir K-pop haberi vereceğiz. Aslında çok yeni değil. iki bin on dokuzda çıkan Monsta X'in Flow adlı şarkısının arkasında e, böyle zurna sesini yapıştırmışlar. Böyle kopyalayıp yapıştırmışlar sanki. E, o zaman hemen bakalım. Bu arada şarkıya, e, şarkının adı e, Flow. E, siz ama linkinden de girebilirsiniz. O zaman hemen izleyelim.
Fire.
Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şarkının arkasında ne kadar fazla kullanıldığını görüyorsunuz. Bildiğin kopyalayıp yapıştırmışlar. Bu arada yorumlarınızı yorumların altına yazabilirsiniz. Ve arkadaşlar videoyu bitirmeden önce e, şeyime de ulaşabilirsiniz. Alttan Instagram adresimi bırakıyorum. Orada Instagram adresimden beni takip edebilir ve alttan dediğim gibi linkten şarkıya ulaşabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.